Lütfen Chica olsun. Lütfen Chica olsun. Chica. Oyun mu doğru? Yanlış kaçtım. Yanlış taktım. E ben çok yetenekliyim galiba. Biraz korkunç olabilir ama çok az. Hello my friend. Ha? No ne oldu ya? Ha? Ben hala ne? Olmuyor. Yemedi. Vallahi şoku veririm bak. Kıpırdama. Yemin ediyorum şoku veririm. Ben geliyorum. Hayır.
Bu da hala burada. Benim şarjım bitecek bu arada. Sen dalga mı geçiyorsun? Çıkar. Ben kayboldum. Lan bu gitti.